Dürüyemin gülleri kalaylı kalaylı, fistan gibi etekleri
Merhaba Safranbolu Birlik Haber takipçileri. Yukarı Çiftlik Köyü'ndeyiz. Safran hasadına geldik. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun kızım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz burada?
Biz burada safranın otunu yapıyoruz. Otunu yapmazsan bitmiyor. Aşağısının otunu ayıtladık, burayı ayıtlamadı. Oranın çiçeği açtı, buranın açmadı. Ha, hasadını yapıyoruz. Yani safran Ağustos'ta dikiliyor. Bu, bu zamanlarda hasatı, şey, hasatı yapılıyor.
Hasatı yapıldıktan sonra ne oluyor?
Kar işimiz o, orada bitiyor. Azıcık bir ara veriyoruz. Yani sürekli ot çıktığı zaman devamlı yapıyoruz. Hı hı. Yani beş altı kere otunu yapıyoruz yani.
Aysel Akpınar, burada çalışıyorum ben on senedir. Safran üretiyoruz işte. Her sene bu dönemde ayıtlıyoruz böyle, kurutuyoruz. Bunları çay yapıyoruz. Safran pekmezi yapıyoruz yapraklarıyla. Şunlar polen, poleniyle. Reçel yapıyoruz. Sabun yapılıyor. Yani çok değerli bir bitki.
Asıl değerli olanı
Değerli olanı bu kırmızısı. Bunlar safran çayı yapıyoruz.
Ben biliyorum. Buyurun.
Bize e, safran çayının faydalarını anlatır mısınız? Hemen kısa bir röportaj alsak.
Safranın ilk etapta safranın faydalarını anlatayım ben size. Safran e, hücre yenileme özelliği olan bir bitkidir. Yöremizde zerde tatlısı ve pilavda daha çok kullanılıyor. Çayı yapılıyor. Aynı zamanda lokumda da kullanılıyor. E, aynı zamanda depresyon hastaları daha çok kullanıyor bunu. E, sarı nokta rahatsızlığı, görme bozukluğu, sarı nokta rahatsızlığı olanlar kullanıyor. E, bilakis hücre yenileme özelliğinden dolayı kanser hastaları daha çok kullanıyor.
Yine bir safran hasat zamanındayız. Safran hasatı Ekim'in ilk haftasında başlayıp Kasım ortasına kadar devam eden bir süreç. Biz de her yıl e, ikinci ya da üçüncü haftası etkinliklerle bunu herkese duyurmak, bu etkinlik zamanı Safranbolu turizminde hareketlenmesini sağlamak adına festival düzenliyoruz. Bu sene e, festival anlamında değil ama hasat anlamında bir güne sığdırmak durumunda kaldığımız bir etkinlik yaptık. E, bunun sebebi malum ülkemizin içinde bulunduğu durum, yaşadığımız terör olayı sebebiyle e, bir güne sığdırılan bir etkinlik oldu. Aslında bu etkinliklerin çok daha uzun süreli olması Safranbolu turizmini hareketlendirmek anlamında da çok kıymetli. Ancak yaşadığımız üzücü olay neticesinde kaymakamımız, Sayın Valimizin de aldığı kararla biz hasadı yerinde yapalım, halkımızla birlikte, gelen misafirlerimizle birlikte yapalım. Bu seneki etkinliğimizi bu şekilde sonlandıralım istedik. Safran çok kıymetli bir baharat, hepinizin de bildiği gibi. Bu kıymeti tescillenmiş. Hem coğrafi işareti var ulusalda hem de geçen sene aldığı Avrupa coğrafi işaretiyle de bu kıymetini aslında perçinlemiş oldu. Ve en büyük özelliği de artık Safranbolu için turizme olan katkısı. Bunun her geçen yıl daha da fazla olacağına inancımız yüksek. Çünkü bunu gözümüzle de görüyoruz. Ekim ayında normal şartlarda bu süreçler Safranbolu için daha turizm anlamında sönük geçerken safrandan sonra çok daha hareketli olmaya başladı. O yüzden biz adını aldığımız bu bitki için gerçekten göz bebeğimiz diyebiliriz.